Adayı olacaktım, bu gözaltılar, tutuklamalar oldu dediğine göre bu İran-İsrail atışması da ben Cumhurbaşkanı adayı olacaktım, arkasından tutuklandım, benim tutuklanmam üzerinde kamuoyu tartışmasın diye benim İsrail-İran arasında savaş çıktı demediğine şükrediyorum. Yani böyle bir tartışmayı başlatan bir Türk kamuoyu var. Ve ne yazıktır ki hedef rejim diye Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetini biz okuduk. İran'daki rejimi değiştirmek istiyormuş İsrail, o kuvvet komutanlarını vesaire öldürerek. Ya bugün geldiğimiz noktada ben %100 doğrudur diyemem ama Trump dahi diyor ki İran'daki rejimi devirmeye kalkarsak bu kaos olur diyor. Dolayısıyla Cumhuriyet Gazetesi acaba o deli dediğimiz, ne yaptığı belli değil dediğimiz Trump'tan daha mı fanatik bir ekiple yönetiliyor? Ben hayret ediyorum. Trump'ın kaos olur dediği bir şeyi Cumhuriyet Gazetesi hedef rejim, rejimi değiştirmek istiyorlar. Hani bunu şöyle ifade etmiş olsalar gene eyvallah diyeceğim. Ya İran'da nükleerdi, şuydu buydu, bunlar işin bahanesi. Aslında İran'daki rejim halkın da öyle veya böyle tercih ettiği bir rejim. Ufak ufak değişik istekler olabilir ama sonuçta nihayetinde orada da bir seçim yapılıyor. O seçimde de İran halkı bu isimleri yönetici olarak seçtiğine göre bizim veya İsrail'in veya Amerika'nın herhangi bir dış ülkelerin halklarının bu rejime herhangi bir itirazda bulunmaması gerekir şeklinde görüş serdetmesi lazım olan Cumhuriyet Gazetesi kendisini ele verdi. Rejim hedefte diye başlık attı. Biz burada tabii hedef acaba kimdir? Rejim midir? Yoksa sadece ve sadece masum bir şekilde kendi güvenlikleri midir? Nükleer zenginleştirme yapılması mıdır? Veyahut da acaba bir başka iddia, tabii bunların her birini bir iddia olarak üzerinde uzun uzun tartışmamız gerektiğine de inanıyorum. Acaba hedef İran'ın zenginliklerine el koyma, çökme girişimi midir? Yani şimdi Ukrayna ile oturuyor, konuşuyor Zelenski ile Trump. Diyor ki 500 milyar dolarlık orada zenginliklerim var. Vereceksin bana diyor. Bu kadar pervasız, bu kadar terbiyesiz, bu kadar hukuk mukuk tanımayan bir devlet yönetimiyle karşı karşıyayız. O devletin o oturmuş efendim süper devlet falan filan dediğimiz Amerika'daki kim varsa yetkili, Anayasa Mahkemesi ise Anayasa Mahkemesi veyahut da Senato ise Senato, Temsilciler Meclisi ise o. Çıkıp da hiç kimse demedi ki ya Amerika'nın itibarını siz, varsa o itibar, 5 kuruşluk ettiniz ya. Ne demektir sizin yeraltı zenginliklerinizi bize devredin, biz de sizi Rusya'ya karşı savunalım şeklinde bir bakış açısı. Veyahut da gitti Suudi Arabistan'a, herhalde onlar herhangi bir şekilde Zelenski'nin gösterdiği direnci de gösteremiyor olmalılar ki 500 milyar dolarlık, 700 milyar dolarlık, hatta 1 trilyonu da aşan bir hacimde silah satışının garantisini imzalamasını yaptı Trump. Dolayısıyla burada acaba arka planda İran'ın da yeraltı zenginliklerine çökme girişimi mi var diye ben merak ediyorum. Bunların her birinin tartışılması gerekir. Ama esas tartışmamız gereken şey de İsrail'in bu saldırıların her birinde ilk atışı yapan olduğu.